Herkese merhaba. Bugün elimde oyun teknolojilerinin bizlere sunduğu en son yenilikleri içinde barındıran, çok güçlü ve birçok detayıyla Lenovo Legion Go'yu andıran Windows on bir tabanlı taşınabilir bir oyuncu bilgisayarı var. Ürün sadece oyun bilgisayarı olmakla kalmıyor. İstenildiğinde tablet modunda kullanılabildiği gibi ayrıca kolları çıkarak ve elimde gördüğünüz bu klavyeyi kullanarak neredeyse ürünü bir laptop olarak da çalıştırabiliyoruz. Bu kollar ise Nintendo Switch'teki gibi ama Lenovo Legion Go'da olmayan elimde gördüğünüz bu ürüne bağlanarak tam fonksiyonlu bir oyuncu kolu haline de geliyor. ONEXPLAYER iki Pro, A M D'nin mobil cihazlar için en son çıkardığı A P U'su olan Ryzen yedi sekiz bin sekiz yüz kırk U işlemcisini kullanıyor. Zen dört tabanlı, sekiz çekirdekli ve on altı iş parçacıklı bir işlemciye sahip. Frekans oranı ise üç nokta üç gigahertz olan işlemci beş nokta bir gigahertz'e kadar boost yapabiliyor arkadaşlar. Ekran kartı kısmına baktığımızda ise R D N A üç tabanlı on iki hesaplama birimi ile Radeon yedi yüz seksen M I G P U kullanıyor ve saat hızı olarak da iki bin yedi yüz megahertz hızında çalışabiliyor. Ürün ayrıca otuz iki gigabayt L P D D R beş RAM'lerle geliyor ki frekans hızı olarak yedi bin beş yüz mega transfer hızı kullanıyor. Hoparlör olarak ise Harman markasını kullanan bilgisayar ses kalitesi olarak gayet güzel ve yeterli bir sese sahip.
Suspect's vehicle has been located.
Ürün ayrıca altmış beş nokta beş wattlık bir pile de sahip ki ürün içi T D P ayarlarıyla dört watt'a kadar düşebilirken otuz watt'a kadar da çıkarabiliyoruz. Ve pil ömrümüz kullanımına göre bir buçuk saat ila yedi saat arasında değişebiliyor. Buna birazdan daha detaylı değineceğim. İncelediğim model iki terabaytlık yirmi iki seksen P C I Express dört M iki S S D'ye sahip. ONEXPLAYER iki Pro sekiz nokta dört inç büyüklüğünde altmış hertz tazelemeli iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çözünürlüğünde üç yüz elli sekiz P P I ve üç yüz elli nit parlaklığında bir ekrana sahip. Pik parlaklık üç yüz doksan nitlere kadar çıkabiliyor. Her ne kadar bu ekran güzel olsa da maalesef V R R ile gelmemesi ve sadece altmış hertz'e sınırlı olması bence bu ürünün en büyük eksikliklerinden biri olmuş. Lenovo Legion Go'dan biraz daha küçük ama aynı zamanda biraz daha kalın olan bu bilgisayar bugüne kadar taşınabilir bir oyuncu bilgisayarında gördüğüm en fazla çıkışa sahip. İsterseniz gelin bu çıkışlara bakalım. Ürünün üst kısmına baktığımızda bir adet microSD kart yuvası, tam boyutlu U S B üç nokta iki girişi, kırk gigabayt protokolünde çalışan U S B tip C çıkışı, üç buçuk milimetrelik kulaklık çıkışı, turbo düğmesi, ses açma kapama düğmeleri ve parmak izi okuyuculu bir de güç düğmesi var. Buradaki U S B üç nokta iki gerçekten hayat kurtarıcı olmuş. Bayağı beğendim. Bugüne kadar bu tarz cihazlarda görmediğim bir özellik bu. Ürünün altında ise bir tane daha U S B tip C var ki o da gene kırk gigabaytlık protokolle Thunderbolt çıkışı sağlayabiliyor bize. Burada gördüğünüz PogoPad adı verilen giriş ise ürüne bağlayacağımız klavyenin oturma yerleri. Birazdan ayrıntılı inceleyeceğiz.
Ürün tasarım olarak gayet güzel. Siyah renk üzerine turuncu işlemeler ve aydınlatmalar çok hoş duruyor. Ergonomi olarak ise ürünü elimize aldığımızda hissiyatı çok iyi. Kolun arkasındaki bombeli yerler avuç içine çok iyi şekilde oturuyor. Burada beğenmediğim bir nokta sağ taraftaki çubuğun sola oranla biraz altta kalması. Hani diyebilirsiniz e zaten Xbox kol düzeni de böyle ama bu bayağı bir aşağıda kalmış arkadaşlar. Bu yüzden parmağım sürekli çubuk ile tuşlar arasında hareket etmek zorunda kalıyor ve uzun oyun sürelerinde bayağı bir rahatsız edici olabiliyor. Ürün Hall efektli joysticklerle geliyor ki bu da çubuk kayması problemini en az indirerek ürünün kullanım süresini arttırıyor. Bu ürünü Legion Go'dan ayıran bir diğer fark ise kolların elimde gördüğünüz bu cihaza bağlanabilmesi. Aynı Nintendo Switch'te olduğu gibi bu kolları bağladıktan sonra tam fonksiyonlu ve çok da güzel görünümlü bir kol haline getirebiliyoruz. Ve ayrıca kol normal bilgisayarlarla da uyumlu. Çubuklar ve D-pad genel anlamda iyi ama D-pad olarak en favori D-pad'im olduğunu söyleyemem. D-pad'i yükseklik olarak yeterli bulmadım ve çok kaygan. Yeni R O G Ally X şu an için en favori D-pad'li taşınabilir bilgisayarlardan diyebilirim. Tetik ve omuz tuşları bayağı geniş. Özellikle tetik tuşlarının hissiyatı güzel. Şekil olarak da sonuna konulan çıkıntı parmaklarımızın tetikten kaymasını engellemesi bakımından iyi düşünülmüş. Ürünü diğer taşınabilir oyuncu bilgisayarlarından ayıran bir özellik ise elimde gördüğünüz bu klavye manyetik bir şekilde bağlanarak ürünü bir laptop haline getirmemize olanak sağlıyor. Ürünle birlikte gelen bu iki plastik çubuğu ise ekranın yan taraflarına takarak kızaklarını saklayabiliyoruz. Hem estetik açıdan iyi görünüyor hem de ürüne zarar gelmesini engelliyor. Bu anlamda ürün ister tablet, ister laptop, isterseniz de bir oyun bilgisayarına dönüşebiliyor. ONEXPLAYER iki Pro turbo tuşu sayesinde oyunlarda biraz daha boost sağlayarak F P S artışında az da olsa katkı sağlıyor. ONEXPLAYER kontrol merkezi sayesinde A P U'nun T D P oranlarını değiştirebilirken aynı zamanda fan modunu, ekran çözünürlüğünü, ekran parlaklığını ve ses gücünü, gyroskop ayarlarını, tuş atamalarını ve daha birçok özelliği kolayca değiştirmemize olanak sağlıyor. Ayrıca oyun merkezinde ürüne indirilen her bir oyuna kolayca erişim sağlanabilirken her bir oyun için özel profiller ayarlayabiliyoruz. Bu sayede oynadığınız oyunlara göre farklı güç ve tuş kombinasyonlarını önceden ayarlayarak bizlere kullanım kolaylığı sağlaması bakımından da benim bayağı hoşuma gitti. Pil performansına baktığımızda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi çalışırken on watt T D P'de yaklaşık üç saat elli beş dakika, on beş watt T D P'de yaklaşık iki saat kırk beş dakika, yirmi watt T D P'de yaklaşık iki saat on dakika ve yirmi sekiz watt T D P'de ise yaklaşık bir saat otuz dakika kullanım süresi bizlere sunuyor. Bu anlamda Legion Go ve orijinal R O G Ally'e göre daha iyi bir pil ömrü bizlere sunmasının yanı sıra yeni R O G Ally X'in de gerisinde kalıyor arkadaşlar. Elimdeki bu model bin yüz doksan dokuz dolar. Ürünün bir düşük modeli bin doksan dokuz ve dört terabaytlık en yüksek modeli ise bin iki yüz doksan dokuz dolar. Bana soracak olursanız bu ürün bu fiyata değmez. Fiyat performans olarak ben hala Steam Deck OLED ya da Asus R O G Ally'dan yanayım.
İleride R O G Ally X'in fiyatı düştüğünde bu kategoride şu an için en iyi seçimlerden biri olabileceğini de düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Umarım bu tarz içerikler hoşunuza gidiyordur. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi oyunlar.